Merhaba. Şimdi üçüncü olarak sıradaki modelimiz C L R H D M I K yirmi. Ee, bu sefer beklentileri biraz daha yükseltiyoruz. H D M I iki yüz metreye kadar mesafeyi uzatabiliyoruz. K V M Extender ve artı artık birebir çalışmak zorunda değiliz. Bir kaynağı istediğimiz kadar sayıdaki monitöre ulaştırabil-, ulaştırabilecek şekilde bu modeli kullanabiliyoruz. Bu model istenirse, istenirse, e, birebir Cat altı kablo üzerinden iki yüz metre mesafeye kadar görüntü taşıyabilir, artı U S B bilgisi taşıyabilir. İstenirse de network'ü, yani Ethernet ağını kullanarak bir verici n tane alıcı şeklinde çalışabilir. Ve ist-, bir aynı görüntüyü birden çok monitöre ulaştırabilirsiniz. Bunu yaparken bu setin vericisi ağa multicast yapıyor ve görüntüyü ilgili alıcılar, bu multicast adresini dinleyen alıcılar alıp, e, H D M I çıkışlarına yönlendirip ilgili monitörlere verebiliyorlar. Yani herhangi bir splitter vesaire kullanmadan, H D M I splitter kullanmadan bir görüntüyü birçok monitörden izleyebiliyorsunuz bu şekilde ağ üzerinden, ağ kullanarak. Tabi burada belli bir band genişliğini harcamış oluyor ağda. Yaklaşık yirmi megabit kadar bir band genişliğini tüketmiş oluyorsunuz. Ve bu cihaz multicast yapacağı için diğer, e, network'te ağda bulunan, e, diğer cihazları etkileme ihtimali var. O yüzden sırf H D M I görüntü dağıtımı için network'ünüzde bir V LAN yapılandırması yapmakta fayda var. Bu görüntüler için ayrı bir V LAN tahsis edebilirsiniz. Bu şekilde diğer trafikle izole etmiş olursunuz. Şimdi kutuyu açıyoruz. Bakalım neler var. Yine bir transmitter ve bir receiver mevcut. Tabi burada kutunun içinden set olarak transmitter receiver iki yüz metre birebir çalışmayı dikkate alarak, e, paketlenmiş bu şekilde. Ancak siz, e, bunun transmitterını birden fazla diğer kutulardaki receiver'larla birlikte ağ üzerinden çalıştırabilirsiniz. Şimdi alt bölmeye geçelim. Besleme adaptörleri beş volt iki tane. Yine gözler, uzaktan kumanda sinyalini bu da taşıyabiliyor. Şöyle yine bir kullanma kılavuzu. Burada bağlantıları göstermiş bakın. Bu point to point bağlantı, noktadan nokta iletim, bir verici bir alıcı. Görüntü kaynağı P C olabilir, D V R olabilir vesaire. Bağlıyorsunuz H D M I ile. Artı klavye mouse için, e, U S B bağlantısını yapıyorsunuz. iki yüz metre mesafeye kadar Cat altı ile gidip karşıda alıcısı var. Alıcıda da pro-, projeksiyon, monitör vesaire artı klavye mouse bağlayarak uzatmış oluyorsunuz. İkinci uygulamada araya bir switch koyarak, bu switch aslında bir ağı temsil ediyor. Dediğim gibi V LAN yapılandırması yap-, yapmak daha mantıklı burada. Bir verici ve n tane alıcı gördüğünüz gibi. İstediğiniz kadar monitöre aynı görüntü kaynağındaki görüntüyü ulaştırabiliyorsunuz. bire bir ve bir N şeklinde bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Burada diğer özelliklerini anlatmış. Bunu yerine koyuyoruz. Gelelim transmitter'dan başlayalım. Görüntü kaynağına yakın olarak bu transmitter'ı konumlandırıyoruz. iki yüz metre K V M I P Extender. Ee, Ethernet paketlerini, e, encode ediyor H D M I görüntüyü ve A, A'a yayıyor multicast yaparak. Bakın burada I P adresi var. Her cihazın kendi I P adresi var. Bu tak çalıştıracağız. Burada I P adresi gördüğünüze bakmayın. Herhangi bir konfigürasyon yapmıyorsunuz. Ee, C L R H D M I K yirmi. Power girişi beş volt. H D M I in görüntü kaynağından bir H D M I, e, kabloyla bu girişe görüntüyü veriyorsunuz. Hemen lokal monitöre çıkış yapmak için H D M I out var yine. Yine, e, görüntü kaynağının U S B portunu burayla irtibatlıyorsunuz ve Ethernet paketlerini buradan Cat altı ortamına bırakıyorsunuz. Direkt birebir için Cat altı kabloyla ağa veya karşıdaki receiver'a direkt bağlanacak şekilde bırakabiliyorsunuz. Göz bağlantısı burada, uzaktan kumanda gözü I R. Bunda gördüğünüz gibi audio çıkışı yok. Yani lokalden bir kulaklıkla veya hoparlörle dinleyemiyorsunuz bunu. Şimdi gelelim receiver'da neler varmış bakalım. Receiver'da, yani alıcı modülde beş volt beslemesi, gelen Cat altı ile gelen I P paketleri şeklinde ağdan gelen sinyali alıp decode edip H D M I out'a veren, yani monitöre ulaştıran H D M I out çıkışı. İki tane U S B portu klavye mouse için ve uzaktan kumanda gözünde buraya irtibatlıyoruz. Bunun çalışması da bu şekilde. Özelliklerine bakacak olursak C L R H D M I K yirmi transmitter ve receiver set olarak çalışabildiği gibi transmitter'ın karşısında birden fazla receiver kullanarak, e, çok noktadan çok noktaya çalışması da mümkündür. bin seksen p altmış hertz görüntüyü destekler. Ethernet çıkış portu on yüz megabit hızlarını desteklemekte, otomatik algılamakta. Normal standart bir switch ile bağlantı yapılabilir. H D M I görüntüyü sıkıştırma tek-, tekniği olarak H iki yüz altmış dört kullanır. Bir sonraki modelimizde görüşmek üzere.